Mustafa hiç mi ağlamaz arkadaş ya insan?
Mustafa hiçbir şeyi sevmez.
İnsan kızından hiçbir şey yapmaz ya. Bir özlem
Herkese merhaba arkadaşlar. Şükür Türkan son dakika gelişmesi. Didem Arslan Yılmaz'ın programında işlenen Şükür Türkan olayında son dakika gelişmesi yaşandı. Vatandaşlar sıkça Şükür Türkan olayı hakkında son gelişmeleri takip ediyor ve bu konuda son dakika haberlerini merak ediyor. Şükür Türkan olayı son dakika. 15 yaşında hamile kaldıktan sonra kaybolan kızı Şükür Türkan'ı bulmak için televizyon programına başvuran anne Fatma Erdem eşi hakkında şok edici iddialarda bulundu. Acılı anne kızının kaybolduğunda hamile olduğunu ve kızının babası Mustafa ile evden çıkıp bir daha geri dönmediğini belirtti. Erdem kızının en büyük darbeyi babasından yediğini vurguladı. Fatma Erdem kocası Mustafa'nın kızını taciz ettiğini, hamile bıraktığını ve ardından öldürdüğünü iddia etti. 10 yıl boyunca sessiz kalan anne sonunda kızını bulmak için harekete geçti. Ancak baba Mustafa tüm iddiaları reddetti. Yayında sık sık kaçamak cevaplar veren ve programdan kaçmaya çalışan Mustafa dikkatleri üzerine çekmişti. Olayla ilgili olarak anne Fatma ve baba Mustafa polis tarafından gözaltına alınmıştı. Olayın üzerinden geçen 10 yılın ardından anne Fatma Erdem serbest bırakıldı ve baba Mustafa ise 15 yaşındaki kızı Şükür Türkan Erdem'i öldürme ve hırsızlık suçlamasıyla mahkemeye sevk edildi. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programının bu bölümünde Şükür Türkan dosyası kapsamında savcının talimatıyla yapılan Şafak operasyonunda baba Mustafa Erdem JASAT ekipleri tarafından gözaltına alındı ve mahkeme Mustafa tutuklama talebiyle sevk edilmesine karar vermişti. Ancak Mustafa adli kontrol şartıyla serbest bırakılınca Didem Arslan adeta şok oldu ve sinir krizi geçirdi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.